Mehdi Âli Resul dediği Resulullah Efendimizin âli olan Mehdi demek. Peygamber Efendimizin zürriyetinden gelen, o Resulullah'ın zürriyetinden gelen âli yüce olan Mehdi. Herkesi irşad edecek diyor. Herkesin sorusuna cevap verecek. Bu da maneviyatı kendisi bilmiyor. Şam'da Emevi Camisi'nde İsa Aleyhisselam havadan inerken tekbir Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd deyin. Meleklerle inerken bütün televizyonlar açılacak. Radyolar kendiliğinden açılacak. Manevi kalbi hırlatlı olanların kalpleri açılacak. Hemen bu tekbir sedasına yükselecekler, yönlerini kıbleye çevirecekler. Cuma günü inecek. Orada Peygamber Efendimizin torunu olan bu Mehdi de buna buyur cuma namazı kıl diyecek. O da diyecek hayır. Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunusun sen. Sen namazı kıldır. O diyecek sen nebisin. Hayır, ben nebi olaraktan değil. Hazreti Muhammed'e tellal olaraktan geldim. Sen onun evladısın, buyur diyecek. O da Allahu Ekber deyin ilk cuma namazını kıldıracak. Cenab-ı Allah ona keşifler, kerametler, haller verecek. Ve tasarruf verecek. Türkiye değil. Bütün dünyaya, bütün dünyaya şamildir. Bütün dünyayı her yerde tayyi mekan yapacaklar. Mesela şeye varacak Rusya'ya, diyecekler biz Stalin'i biliyor. Stalin kalksın da seni şeysin bakalım, inansın diyecekler. Bismillahirrahmanirrahim biiznillah diyecek. Stalin kalkacak. Evet, bu Hazreti İsa'dır. Bu Mehdi Ali Resul'dur. Bu Eshab-ı Kufe'sidir. Ee, Keyif'tir. Bu da Hızır Aleyhisselam'dır. Bunlar Muhammed'in ümmetidir diyecek ve yerine yine yatacak. Ölüler dahi dirilecek. Her e, fizikten, kimyadan, tabiattan, efendim fen ilmi bilenlerden, e, bu feza ilmi bilen adamlar da hepsini ne yapacak? Herkesi ikaz ve irşad edecekler. Öyle zaman olacak ki diyor, zekat verecek adam bulamayacaklar. Allah topraktan mahsuller verecek. Herkes zengin olacak, herkes iyi olacak. Kurtla kuzu bir arada yayılacak. Adalet ve ihsan üzere yaşayacaklar diyor o zaman. Resulullah Efendimizin hadis-i şerif var. Biz de böyle inandık ve üstadlarımızdan da bu şekilde duyduk. Alametler de belirdi.